Merhaba, bir dolar videosunda daha karşınızdayım. Dolarda gece saatlerinde sekiz kırk rakamı görüldü ve sekiz kırk rakamından sonra bugünün önemi çok daha arttı. Neden arttı? Çünkü piyasada bir panik havası var. Yani bu gerçek mi, devam mı edecek? Asıl önemli konu Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması bu kadar önemli mi derseniz, evet çok önemli. Şimdi açılış rakamı yüzde üç beş olur. Bu rakam o kadar önemli değil açılış anlamında. Ama talep devam mı edecek? Yani piyasadaki bundan sonraki süreçte o on beş milyar dolar piyasaya giren Merkez Bankası Başkanı'nın, yeni başkanın olumlu tavrını sebebiyle yatırım yapan yatırımcı piyasadan çıkacak mıydı? Önemli konu bu. Şimdi hatırlarsınız ben daha dolar yedi yirmi beş iken yedi yirmi beşin üstünde kalırsa sekiz yirmi beş görünüyor diye analiz paylaştım. Ondan bir önce dokuz T L'nin nasıl olabileceğini anlattım. Bu iki videoyu da mutlaka izleyin. Linklerini koyacağım. Mutlaka onları izlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi neden bunu söylüyorum? Öncelikli konu. Şimdi sekiz kırkı gördük. Devamı gelecek mi? Bunun devamının gelmesi için koşullar ne? İki videoda anlatılan ortak nokta şu. yedi altmış altı rakamı haftalıkta önemli bir nokta. Bunun üzerinde kalıcı olursak bakın dokuz T L'ler görünüyor diye ben ısrarla anlattım. Çünkü benim bir sistemim var. Yabancı fonların işlem yapma şekillerini gösteren bir sistem. Bu sistem üzerinden zaten size rakamları söylüyorum. Yoksa uçuk kaçık rakamlar konuşmuyoruz burada. Biliyorsunuz benim takipçilerim de bilirler. Genel anlamda piyasada ne olacaksa ondan bahsediyorum. Şimdi sekiz kırk görüldü. Bundan sonrası ne olur? Diyelim dolar gevşemeye başladı. Fiyat olarak işte yedi altmış altıların üzerinde kalıcılığı göreceğiz bu saatten sonra diye tahmin ediyorum. Fakat diyelim kalıcılık görmedi. Demek ki piyasada olumlu bir şeyler var. Yani o saatten itibaren bizim olumlu ya da olumsuzu belirleyecek rakam yedi altmış altı. Peki sekiz yirmi beşin üstüne çıkabilir mi? İşte o dakikadan itibaren bence Türkiye'de çok daha farklı bir dolar kuru ya da başka bir şey fiyatlanıyor demektir. Dikkat etmenizi bu noktada çok önemli görüyorum. Yani sekiz yirmi beşin üstünde, yani dokuza doğru giden bir kur Türkiye'de yeni bir krizi tetikleyebilir. Bakacağımız durum bundan ibaret. Yani dokuz T L'de durur mu diye sorarsanız o dakikadan itibaren işte o çok zor. Çünkü Türkiye'de yanlış yapılan şeylerin devamlılığı var. Yani Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alıyorsunuz, dört ay sonra diğerini de görevden alıyorsunuz ve sonrasında baktığınızda yeni gelen başkanın işte aynı koşulları devam ettireceğiyle ilgili cümleleri oluyor. Kim inanacak buna? Yani sonuç itibariyle bir önceki başkan devam ettiremedi, siz nasıl devam ettireceksiniz diye yabancı da sorar. Yani bunlara baktığınız zaman genel anlamda piyasa açısından riskin arttığını zaten söylüyorum. Yani bundan sonraki piyasada, yani dolar anlamında değil sadece, genel Türkiye piyasasında risk arttı. Şimdi şunu konuşuyor dünya, diyor ki acaba Türkiye'deki kurlar yüzünden Asya piyasalarında sorunlar artacak mı? Çünkü Asya piyasalarında çok ucuz kur var. Yani onların parası çok değerli. Onların parası değerli olduğu için de bizim onları tetikleme ihtimalimizden konuşuyorlar. Bu çok önemli bir konu. Yani bundan sonraki durumda biz neye bakacağız? Hatırlarsınız aylık rakamda çizim grafikte sekiz on üç rakamının üzerinde aylık kalırsak Bir rakamdan bahsettim. Şu an telaffuz etmek istemiyorum. Çünkü hepimizin bir panik havası olmasını da istemem. Ama o videoları izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu videonun sonunda da bu aylık grafikten bahsedeceğim. Sonuna kadar da izlemenizi tavsiye ederim. Genel anlamda Türkiye'nin iki yıl içerisinde bu riski zaten yaşama potansiyeli yüksek. Bunu öne çekmeye çalışmanın bir anlamı var mı bilmiyorum. Yani bakacağımız durum bundan ibaret ve genel piyasada da piyasanın oyuncuları açısından da riskin çok yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Bakacağınız üç rakam var. yedi altmış altının üstünde mi dolar? Yoksa sekiz yirmi beşten sonra yeniden yükseliş hamlesi ya da talep geliyor mu? Eğer bu ikisini takip ettiğinizdeki durum sertleşiyorsa, yani sekiz yirmi beşin üstünde talep artıyorsa orada çok farklı bir fiyatlamayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani alttan alırım yukarıya gider mi sorularının cevabı bu iki rakamda gizli diye ifade edeyim. Gelin şimdi bir de grafiklere bakalım. Şimdi bu saatlerde, yani benim video çektiğim saatlerde dolar kuru henüz sisteme işlenmedi ama genel anlamda size şöyle söyleyeyim, sekiz doksan yediden işlem geçiyor. Ama gün içerisindeki trende bakacağız. Trendin destek noktası ne? yedi altmış altı. Yani dolar yedi altmış altının üzerinde kaldığı sürece bu saatten sonra risk her zaman yüksek demektir. Şimdi bunu tekrar geri nasıl çevirecekler? Yani siyasi anlamda atmaları gereken adımlar var. Bunu yapabilecekler mi? Piyasayı nasıl sakinleştirecekler? Tabii bunu swap'la yapabilir diye bekliyor piyasa ama swap'ı yaptığınız zaman bu işe yaramaz. Daha çok kötü etkiliyor. Bunu daha önce yaptı. Yani altı T L'lerde yaptılar. Sonra kendimizi sekiz T L'lerde bulduk. Yani sonuç itibariyle swap'ın bize bir faydası olacağını düşünmüyorum. Ama yaparlarsa belli bir gevşeme olur. Ama bu da bir alım fırsatı yaratır. Onu şimdiden söyleyeyim. Şimdi genel anlamda baktığımızda piyasada bundan sonraki süreci değerlendireceğiz. Öncelikli rakam, bakın şurada günlükte yedi seksen rakam var görüyorsunuz. yedi seksenin üstü ne demiş? sekiz yirmi beş demiş. Peki ben size bir video paylaşmıştım ve videoda şunu söyledim. Ne anlattım? Linkini de koyacağım demiştim. Mutlaka onu izleyin. Şimdi bakın. Burada yedi yirmi beşin üzerinde bana sekiz yirmi beş gösteriyor sistem diye anlattım. O zaman tabii piyasada ilk başta yedi yetmişe geldi. yedi yetmiş yediden sonra gevşedi. Tabii bunların hepsi koşul. Yani koşul ne demektir? Piyasada her zaman e, piyasanın işte beklentilerinin dışında oluşabilecek olaylar demektir. Piyasa bunun hazırlığını yapar. Ondan sonra Merkez Bankası'nın faiz artırımı oldu. Onda da söyledim. Dedim ki bakın bu artırımın önemi yok. Bu sistem gösterdiyse bu rakamı buradan geri döner, yeniden o sekiz yirmi beşi görür. Şimdi bu sekiz yirmi beşi gördük. Peki bundan sonra ne olacak dedi, diyeceğiz. Yani burada da yedi altmış altı rakamına bakacağız. yedi altmış altının üstü bize dokuzu gösteriyor. Ama dokuzda bu iş kalmayabilir. Daha önceki videolarda özellikle dolar sekiz T L'nin üzerindeyken Eski bakanın istifası sürecinde de anlattım. Orada ayrı bir durum var. Bakın, krizlik bir durum var. O krizlik duruma kendi kendimizi sürüklüyoruz ülkece. Yani şunu net olarak bir görelim. Bu çizim grafik. Çizim grafikle sistem ayrı şeylerdir. Şimdi çizim grafikte sekiz on üçün üzerinde kaldığınız zaman size gösterilen rakam on altı on yedi. Yani şimdi bu size afaki geliyor büyük olasılık on altı on yedi rakamı ama afaki değil. Neden değil? Bu bir kriz demek zaten. Yani normal koşullarda olmayacak olay demek. Peki bu kriz olur muydu? Bakın bu oyalanmayla bir iki sene sürebilirdi. Yani bir iki sene ne demektir? iki bin yirmi üçe doğru hazırladıkları bir kriz bu. Benim tahminim. iki bin yirmi üçten önce olmasını sağlamaya çalışmak gibi bir durum mu var? Birinci merak ettiğim durum bu. İkincisi de burada sekiz on üçün üzerinde ne kadar kalacak? Bir anda mı gidecek? Bir anda gitmesi çünkü çok daha tehlikeli noktalara sürükleyebilir bizi. Yani buradaki ağır gitmesi belli bir sadece normal koşullar içerisinde buraya gitmesini sağlar. Diyelim sekiz on üçü hiç kırmadı. Yani, e, bu koşulları anlatıyoruz. Koşulları anlatırken sekiz on üçten döndü dolar, yeniden aynı şu dengenin içerisine girdi. Bu ne demektir? Önümüzdeki iki yıl içerisinde bu krizin tekrar edeceği bir nokta olacaktır. Yani pik noktası olacaktır ama bir şekilde bu rakam gerçekleşecektir. Ama bunu erkene almak, öne almak, sonraya almak yani bize ait bir şey. Biz kendi kendimizi bacağımızdan vurmak gibi bir huyumuz olduğu için bu krizin bunu tetikleme ihtimali var. Yani en önemli konu bence bu. Ben her videoda anlatıyorum ama tabii bizi e, tanımıyorsunuz ya da baktığınız zaman da dinlerken de tam olarak gerçekleşmeleri gördükten sonra çoğunuz fark ediyor ama burada size söylüyorum bakın iki yıl uzatabilme şansınız var bunu. Siz iki yıldan önceye çekerseniz de kendi yaptığınız hatalardan kaynaklı çekersiniz. Önemli rakamı bir daha tekrarlayayım. sekiz on üçün üzerinde aylık kalıyorsa dolar T L karşımızda çok büyük bir risk var demektir. Bunu nasıl yapar? Hangi haberle yapar? Bilemem. Yani sadece bir Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasıyla buraya mı gideriz? Hayır. Ama burada başka bir şey geliyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Bir kar topu gibi hükümet bir anda bütün her şeyin e, hareketlenmesini sağladı. Bu ne demek? H D P davası, işte ardından İstanbul Sözleşmesi, işte e, Taksim'deki bu biliyorsunuz Gezi Parkı'nın devri. Yani farklı bir şey deniyor hükümet şu anda. Daha önce de bunu Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptı. Yani bunları alt alta koyduğunuzda bir şeyler hareketleniyor. Siyasi anlamda hareketleniyor ve buradaki gerginliği de piyasa okuyor. Yani biz tabii bunu en sonunda fark edebiliriz ama burada farklı bir olay geliyor. Yani bir kartopu mu gelir yoksa bu kartopu oyalanmayla iki yıl mı sürer? Bunu önümüzdeki süreç gösterecek. Tabii ki elbette her gün analiz yapıyoruz. Yaptığımız analizlerde de bunu size mutlaka bahsedeceğim. Ama ben bu rakamda hani atmasyon bir rakam olmadığını da az çok anlamışsınızdır. Çünkü söylediğim rakamlar belli bir zaman sonucunda zaten gerçekleşmiş oluyor. Yıl sonu dolar kuru Beklentim yedi kırk dedim. O zaman yedi seksen yedi doksandan kur yedi kırka geldi ve yedi kırk kapandı. Yani tesadüfi olmayacak şeyleri size söylüyoruz. Yani buradaki genel anlamda piyasa beklentisi şu anda böyle bir risk yok. Ama bu bir hazır risk. Yani üzerinde oturduğunuz bir fay hattı gibi düşünün bunu. Bu fay hattının ne zaman kırılacağını siz belirliyorsunuz. Aradaki fark bu. Yani dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Umarım hükümet yanlış yapmaz. Yani yanlışların üzerine tekrar etmez ama sonuç itibariyle riskimiz çok yüksek diye ifade edeyim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izleyin. Görüşmek üzere.